Annem alışveriş yapmıştı. Onu inşallah ki geri vereceğim. Bir alkol satılıyor sanırım burada. Evet. Şöyle bakalım, alkol. Evet, satılıyor. Şimdi alkol satılıyor. Hiç bakmaya gerek var mı? Var. Burada alkoller satılıyor. Kim iyilikten bir pay olursa ondan sebep olursa onun da payı var. Kim de kötülüğe sebep olursa onun da ondan payı var. İnsanlar dikkat etmek lazım. Bilmeden, bilerek kötülüğe sebep olmamak lazım. Bu zulümdür, ateştir. Allah bizi kendimize eziyet etmekten korusun. Her şey kuşatan Allah'a övgüler olsun. Evet.
Tarık Bey. Bilmiyorum, buyurun.
Siz ürün iade alıyorsunuz değil mi?
Benim miydi efendim?
Şurada var. Bir de hesapta bir galiba yanlışlık mı var? Biz mi yanlış çözemedik? Onu da göstereceğim.
Teşekkürler. Sağ olun. Kredi kartınız var mı?
O fişin içinde olanlarla fiyatta bir doğruluk, yanlışlık var mı? Bir kontrol edebilir misiniz? Bir sanki bir şey var da.
Ne var?
Siz söyleyin. Yani şu ikisinin fiyatı 31 lira görünüyor fişte.
Şöyle efendim.
Onun
Şimdi Scotch Brite sünger varmış. 19.25'ten 5 liraya inmiş. 14-13 küsüre geliyor. Bu bir. Banvit ciğer varmış.
o 13 liraya mı düşüyor Scotch Brite?
Kaçı 19'da?
Biz onu 5 lira olarak gördük. Yanlış mı gördük? 5 lira indirim mi oluyor?
5 satış indirimi var zaten. 5 lira inmiş.
Ha, o zaman tamam. Onda bir problem yok o zaman. Şimdi
14.
9.25 eksi 3.78, pardon.
Tamam, sıkıntı yoktur. Biz bunu 5 lira olarak biz anladık.
Yok yok. Aynen yok.
Ha.
Normal satıştan inmiş.
Şimdi size, evet, şimdi sizle bir alakası yok muhtemelen, bir şey diyeceğim ama
13 liraya geliyor yani. Ya şeyini görmüşlerdi. Satış indirimini görmüşlerdi. Fiyatı o şekilde algılamışlar.
tamam, başka bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi normalde biz siz yanlış anlamayın lütfen.
Yok yok, estağfurullah.
Alkol satılan yerde alışveriş yapmıyoruz normalde. Annem yapmış. Yani bunu biz şey olarak, yani ailemizin bir kriteri şey olarak düşünüp iade etmek istiyoruz bir sakıncası yoksa.
Tamam. Yok, öderiz. Murat Bey, Keriman Hanım.
Yani siz,
Hepsini iade ediyoruz. Poşet.
evet, elhamdülillah ki iademizi yaptık. Şimdi şeyden çıktık. Ancak bir bir de ciğer vardı içinde. Küçük bir paket. Onu açılmış herhalde, yolda mı açıldı, evde mi açtı anne? Onu anlamadım. Onun için onu iade etmedim. Alacaktı aslında. Çöpe gideceğini söyledi. Haksızlık olmasın diye yapmadım. Yani bunu belki kimilerine tuhaf gelecek ama tuhaf gelmesin. Çünkü gerçekten Allah'ın emrini gözetmeyenlerin iş yapmak, yani mecburi kalma dışında onlara bir şey kazandırmak, onlarla yani hiçbir şekilde tutar bir tarafı yok. Allah zaten ne diyor? Yani eğer Allah'ın ayetlerini dinlemeyenleri, bildiği halde umursamayanları gördüğünüzde, yani onlarla ilişki kurmayın. Yani bu kafirlik oluyor. Sen Allah'ın ayetini biliyorsun, uymuyorsun. Bugün bu pencereden baktığımız zaman kendini Müslüman zanneden kaç tane insan eğleniyor değil mi? Bu gerçekten çok çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Bir nokta. Şimdi bir şey aklıma geliyor. Bu Allah'ın takdiriyle olan bir şey mi yoksa benim bunu karar vermem gerekiyor. Şimdi nedir o? Yani bu eti şimdi tutup kedilere mi vereyim? Çünkü esasında yani Allah'ın emrini gözetmeyenin gerçekten helal ürün satmaya da, yani bir adam alkol satıyorsa onun helal Allah'ın ismi anılarak üzerinde kesilen hayvanlardan satmaya dikkat aldığını düşünemeyiz. Değil mi? Yani bu konu açık son derece. Yani neyi düşündüm ben? Yani kimileri o şey yapmasın hemen. Ben ayeti hatırlamaya çalıştım. Yani Allah da kesin bir şekilde Allah'ın üzerinde Allah'ın ismi anılmayanları yemeyin diyor. Eğer gerçekten iman ediyorsanız, bakın Allah Çok nadir söyler bunu. Mesela ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani gerçekten iman ediyorsanız Allah'ın üzerinde Allah'ın ismi anılmayan şeyleri yemeyin. Yani bu bir Allah'tan başkası adına kesileni kapsadığı gibi ancak Allah'a adına kesilen hayvanlarda yiyin, bu şeyi de kapsar. Sakın zannetmeyin bu sadece hayvanlar alemidir. Bu aynı zamanda hasat ekerken hasadı Allah'ın izniyle kaldırmak, toplamak da önemli. Balık çıkarırken balığı mesela kimi kendini Kur'ancı zannedenler haram sayıyor Allah'a iftira ederek. Hayır, onu sen denizden çıkarırken Allah onu kesmeyi, o kesme, onun kesilmesi hayat, yani onun denizden çıkması, onun hayatı denizin içinde, o hayatın denizin içinde çıktı, kesiliyor. Allah kolaylık diler, zorluk dilemez. Küçük balıkları hepsini tek tek orada boğazlayamazsın. Yani tutup balık gibi nimeti Allah helal kılmış. Özellikle altını çizmiş, denizden çıkanlar helaldir diye. Balığı helal kılmışken sen haram yapamazsın. Bunu ne yaparsın? Allah zorluk dilemez. O toplarken, denizden çıkarırken onun ismini anarsın. Üzerinde Allah'ın ismini. İnşallah o Allah adına toplanmış, kesilmiş olur. Bu da çok önemli. Şimdi ben bu şeyi de, ciğeri de Allah'ın izniyle şey yapacağım. Yani bırakacağım. Çünkü gerçekten yani Allah'a emrini gözetmeyen bir kişi şeyi alkol satanlar kolaylıkla Allah'ın emretmediği, yani Allah'ın emrettiği şekilde et satmayı dikkate almazlar. Zaten diğer emrini çiğnemiş oluyorlar. Bu hükme dayanarak.